Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün eBay mağazamızda ürün temizliği nasıl yapılır? Hangi kriterlere dikkat etmeliyiz, bunlardan bahsedeceğim. Zaten yakın zamanda bunun için AslWipe eklentisini yayınlamıştık. E, nasıl kullanılacağı konusunda soru işareti kaldığı için e, video çekmeye de çok vakit bulamadığım için bunu da göstermiş olayım. Şimdi öncelikle mağazamıza listings kısmına giriyoruz. Daha sonra e, sizde burası böyle olmayabilir. Customize Table diyerek burada gereksiz şeyleri kapatabilirsiniz. Questions, teklifler, indirimler gibi. Burada yapmamız gereken tek şey time left kısmını yenilenmesine az kalmış olanlardan çoğa doğru sıralamak. Yani bu ok buraya yukarı bakması lazım. Daha sonra burada süresi az kalanlar en üstte çıkmış olacak. Daha sonra yapmamız gereken eklentimizin arayüzünü açıp burada üç tane kriter var. Benim buradaki önerim tıklanmalara göre temizlemeniz. Vouchers veya satış adetine göre de yapabilirsiniz. Bu sizin tamamen stratejinize kalmış bir şey. Ben örnek olarak Views göstereceğim. Views tıkladığımızda buraya bir tane değer girmemiz gerekiyor. Ee, bu da kaç tane views almış olanlara kadar silelim. Yani siz buraya üç girdiğinizde sıfır, bir, iki ve üç olanları işaretler. Zaten uygula dediğinizde otomatik olarak bir silme işlemi olmaz. Sadece ürünleri seçer. Buradan siz istediğiniz aksiyon alabilirsiniz. Örnek olarak ben buraya beş giriyorum. Yani sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş olanların hepsini işaretleyecek otomatik olarak. Kalan sürede şu yenilenme süresini azdan çoğa doğru sıralamıştık zaten. Maksimum, yani yenilenmesine yirmi dört saat ve az kalmış olanları bu şekilde yaparak filtreleyebiliyorsunuz. Yani şu an filtremiz yenilenmesine yirmi dört saatten az kalmış, tıklanması beşe kadar olan hepsini işaretlemiş oluyor. Uygula dediğimizde burada kriterlere uygun ürünler işaretlemiş olacak. Daha sonra Actions'tan End Listing diyerek ürünleri temizleyebilirsiniz. Eklenti tamamen bu şekilde. Ee, burada Customize diyerek Sold Quantity, Views ve Vouchers aktif olması yeterlidir eklentinin çalışması için. Geri kalanları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, bunu yapmak gerçekten önemli. Bunu zaten Telegram'da da herkes öneri olarak söylüyorum. Öncelikle bu işin yüzde sekseni ve yüzde doksanı mağazanızda bulunan ürünler. Düzenli olarak her gün ürün yükleyip ürün temizlemek mağazanızı güncel tutmanıza yarar. Bu da eBay algoritmasında öne çıkmanızda fayda sağlar. Bildiğiniz gibi yakın zamanda da ASIN hizmetine başlamıştım. Bu ASINler tamamen kendi özel sistemimle toplanan eBay'in canlı verileriyle son zamanlarda trend olmuş. Yani çok kısa bir zaman dilimini kullanıyorum filtre olarak. Tamamen eBay içerisinden bulunan ürünler, Amazon'da bulunan ürünler de iade oranı düşük, yüksek feedbackli ürünler. Mağazanızı sağlıklı tutmak için Uygun olan tüm filtreleri kullanıyorum aktif olarak. Hizmetimizden daha önce faydalanmış kişiler oldu. Telegram'da direkt birebir olarak konuşabilirsiniz. Bu video özelde yorumlardan bir kişiye elli dolar değerinde bin asinlik bir çekiliş yapmış olalım. Yine vakit buldukça eBay hakkında videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım yardımcı olmuştur. AslWipe eklentimizi de bu şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa Telegram kanalımıza sorabilirsiniz. Vakit buldukça size de yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese iyi satışlar, kolay gelsin.